Arkadaşlar selamünaleyküm. Sizlere Dora E2 Dora'dan almış olduğum <clears throat> makineyi tanıtmak istiyorum. 1,5 ay oldu makineyi alalı. Çok güzel, çok memnun kaldım. Daha önce almış olduğum makineler gerçekten bana çok ciddi manada sorun yaşattı. Ama Allah razı olsun, yani güzel makine üretmişler. Her şeyi dört dörtlük diyebilirim. Arkadaşlar makinenin en güzel özelliklerinden bir tanesi, daha doğrusu iki tanesi. Bir, sıfırlanma modu, iki, saçaklı ve saçaksız ayar. Örnek veriyorum, rulette bir sıkıntı yaşadınız. Hemen sıfırlama moduna basıyorsunuz. Rulet eski haline gelmiş oluyor. İkinci güzel özelliği eksi artı dediğimiz makaronu isterseniz saçaklı, isterseniz saçaksız verme özelliğiniz var. Bu da çok güzel bir şey. Soğutucu muazzam bir şey. Yani gerçekten motorlara zaten her zaman ihtiyaç duyulan bir şey bu soğutucular. İki tane soğutucu var arkada. Çok güzel bir şey. Kaşık. Temizlemek için bastığınızda zaten otomatikman çıkıyor ve temizleyebiliyorsunuz. Test modumuz var. Bir de ayrıyeten de makaron motor ayarımız var. Bu da çok güzel. İstediğiniz ayarda tutabiliyorsunuz. Şimdi ben size kısaca biraz böyle birkaç video, birkaç sarım göstermek istiyorum. Siz karar verirsiniz ondan sonra ama ben dediğim gibi çok ama çok keyif aldım. 1,5 aydır da hiçbir sorun yaşamadan gayet keyifli bir şekilde sarım yapıyorum. Buyurun başlayalım. Önce normal modda 15 karton. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle makaron uçlarının düzgün olması lazım. Bunu belirteyim. Makaron ucu düzgün olacak. Tütün nemini mutlaka ayarlayacaksınız. Ki sarıcı arkadaşlar bunları bilir zaten. Tütün nemi çok önemli. Onun haricinde sensörümüz var. Bozuk makaron geldiği zaman duruyor. Bu da çok güzel bir özellik. Makinamızın tamamı çelik. Biraz ağır ama hiçbir şekilde esneme, oynama yapmıyor. Bu da zaten makineleri zaten çok daha sağlıklı, uzun ömürlü kılan şeylerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar ben biraz saçaklı istediğim için normal modda sardığım sigaralar bu. Şöyle göstereyim size. Ucu nasılsa dibi, ortası hepsi aynıdır. Hiçbir farklılık yok. Gayet başarılı. İstediğim yumuşaklıkta, istediğim ayarda sarıyorum. Şimdi bir de turbo modunu alalım. Evet, turboda da arkadaşlar normal nasıl sarıyorsa turbo modda da aynı kalitede sarmaktadır. Şimdi onu da size göstereceğim. Makaron haznemiz 6 karton almaktadır arkadaşlar. 6 tane. Bu da kolaylık sağlıyor. Evet.
Motorlarımız servo motor. Lineerlerimiz çok sağlıklı lineer. Yani kızak dediğim lineer kızak. Çok kaliteli maldan üretmişler. Yani böyle dandik kuyturik şeyler yapmamışlar sağ olsunlar. Allah razı olsun. Yani ben çok mutluyum. Çok keyif alarak sarıyorum. Ekmek yiyorum. Almak isteyen arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Gitsinler. Alsınlar makaronlarını, tütünlerini. Diledikleri kadar test etsinler. Bu da arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Turbo modunda sarmış olduğum sigara. Bakın dibine kadar. Bir tane de şöyle dipten kıracağım size arkadaşlar. Göstereceğim. Buyurun. Daha dibine kadar. Hiç. Yani ortası başı nasılsa bakın. Bakın. Sigaranın yumuşaklığına bakar mısınız? Çok güzel. Ben ev ortamında sarıyorum. Yani hiçbir şekilde ses yok. Evde çok rahatlıkla sarabilirsiniz. Öyle kompresörlü makineler gibi değil. Çok güzel bir şekilde evde sarım yapabilirsiniz. Ben Rıdvan kardeşime, Orhan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle özene bözene sarmışlar. Sarmışlar diyorum, çok özür dilerim. Yapmışlar makineyi. Yani böyle göz nuru derler ya, öyle bir şey olmuş. Bu makinenin tek sıkıntısı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle şuraya bir tane nazarlık takacaksınız. Nazar değmesin. Onun haricinde başka bu makinenin hiçbir sıkıntısı yok. 10 numara 5 yıldız makine olmuş. Ellerine, kollarına, yüreklerine sağlık. Aldıkları parayı kuruşuna kadar hak ediyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Alacak olan arkadaşlar da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun.